Baktın mı? Ne?
Kendi haline terk edilmiş limon bitkisinde, ağacında oluşan kabuklu bitlerin üzerinde beslenen predatör koksinellit. Hemen şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Bakın şu arkada minicik var. Görüyorsunuz hareketli, o daha hareketli. Sırttan gidiyor. Doğal düşmanlar eğer zarar verilmediği sürece, yani pestisit kullanılmadığı sürece bu şekilde müdahale ederler. Ancak bu limonun ticari değeri kalmadığı için bunun zamanında desteklenmesi lazım. Biliyorsunuz biyolojik mücadelede en büyük şeylerden bir tanesi mevcut doğal düşman varlığını korumak, ikincisi desteklemek ve geliştirmektir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.